Makedonya Göçmenleri Derneği Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ü düzenledikleri kahvaltıda ağırladı. Kahvaltıya Belediye Başkan Yardımcıları Mimar Azmi Açıkdil, Nursel Usta Mehmetoğlu, Funda Solak, Tamer Çipiloğlu ve Hasan Er Yılmaz ile Fen İşleri Müdürü Cem Çöllü, Park Bahçe İşleri Müdürü Serpil Çakır, Belediye Meclis Üyesi Hüseyin Köroğlu, MAK-GÖÇ Başkanı Birol Vardar, Tevfikiye Mahallesi Muhtarı Afiz Çiçek, Lalapaşa Mahallesi Muhtarı Kader Koçak da katıldı. MAK-GÖÇ Başkanı Birol Vardar kahvaltıya teşriflerinden dolayı başta Belediye Başkanı Cengiz Ergün olmak üzere tüm davetlilere teşekkür etti. Vardar şöyle konuştu.
Sayın Belediye Başkanım, kıymetli konuklar, öncelikle derneğimizin düzenlemiş olduğu 8. Bahar Şenliklerinde ve Süreyya Piknik Alanı'nda düzenlediğimiz Hıdırellez kutlamalarında Manisa Belediyesi olarak vermiş olduğunuz desteklerden dolayı şahsınız huzurunda teşekkürlerimi sunarım. Bizler MAK-GÖÇ Derneği olarak belediyemizin sosyal ve kültürel faaliyetlerinde yer almaktan onur duymaktayız. Bu faaliyetlere her zaman iştirak edeceğimizi belirtmek istiyorum. Bu güzel günün anısına derneğimize yapmış olduğu katkı ve desteklerinden dolayı hazırladığımız plaketi takdim etmek istiyorum. Saygılar sunarım.
Sağ olasın. Teşekkür ederiz. Zahmet etmişsiniz.
Belediye Başkanı Cengiz Ergün de kendilerini ağırladıkları için dernek başkanı ve yöneticilerine teşekkür etti. Sorunların konuşularak çözüleceğini ifade eden Başkan Ergün şunları söyledi.
Böylesine güzel bir yaz mı kış mı arasındaki baharın bir havasında bir kahvaltı yaptığımız için tekrar mutluluğumu ifade etmek istiyorum. Tabii Kerim abi her ne kadar kendini yaşlı görse de biz kendisini yaşlı görmüyoruz. Sonuç itibariyle o bizim abimiz, genç abimiz. Her zaman da kendisini bu şekilde...
Sağ ol. Allah herkese nasip etsin böyle.
Amin, amin. Çok sağ olun. Tabii <clears throat> sorunlar öncelikle istişareyle aşılır.
Muhakkak.
Yaklaşık 1,5-2 senedir bir sıkıntılı süreç vardı. Bu sıkıntılı süreci de bu süre içerisinde hep ben aşmayı bekledim. Ama zaman her şeyin ilacıdır ve sabır gerektirir. Sonuçta bu sabrın sonunda da selamet gelir.
Doğru.
Bugün de bunlardan birini yaşıyoruz. Bana göre sorun yoktu aslında ama iletişimsizlik vardı. Olayların da büyütülmemesi gerekiyordu. Sonuçta araya bizim girmemiz gerekmiş.
Doğru.
O açıdan bugün güzel bir ittifakla burada hem dernek hem de buradaki müstecir abimizin Önderliğinde güzel bir kahvaltı yaptık. Güzel paylaşımlar içerisindeyiz. Her iki taraf, herkes de bu işten mutlu. Önemli olan sonucuna ulaşabilmek, varabilmekti.
Çok.
Yine bu tür sıkıntılar olduğunda hem mahallenin sorunları noktasında hem MAK-GÖÇ Derneği noktasında bir problem olursa bundan bizim bilgimizin olması lazım. Belediye olarak üzerimize düşen ne varsa her zaman yapmaya hazır olduğumuzun da bilinmesini istiyorum. Çünkü ben bu camia içerisinde 30-35 senemi geçirdim. Hemen hemen çoğu kişiyi de zaten tanıyorum. Onlarla çok güzel günlerimiz, birlikteliğimiz oldu. O açıdan ufak da olsa kırgınlıkların hiç olmaması gerektiğine inanıyorum. Böylesine güzel bir kahvaltıyı tekrar bizlere sunduğunuz için ben teşekkür ediyorum. Şahsım adına, bütün meclis üyelerim adına, başkan yardımcılarım ve daire müdürlerim adına hepinizden Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Allah razı olsun sana.
Sağ olasın.
Başarılar dileriz.
Sağ olasın.
Mutluluklar.
Sağ olun. Teşekkür ederim.